Sevgili dostlar merhaba. Bitcoin Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Süleyman İnan. Bugünkü yayınımızın iki tane konu başlığı var. Bir tanesi X R P, Ripple, diğeri ise sizlere bir coin tanıtacağım. Öncelikle Bitcoin'den konuşmak istiyorum çok kısaca. Bitcoin şu an otuz dört bin beş yüzde güzel bir destek noktası var. Ve buradan tekrar yukarı yönlü çıkacak. Bu destekler çalışacağına inanıyorum. Aşağıya da düşebilir. Bu yaşadığımız günleri, bu düşüşleri kripto para toplama, Bitcoin toplama, Bitcoin alım günleri olarak bakarsanız, bu bakış açısından piyasaya bakarsanız kripto parada kazanan her zaman siz olursunuz. Ama bunun yerine yandı, bitti, kaybettim, param gitti, bu fiyata gelmez, satıyorum gibi düşüncelere girerseniz eğer, kripto parada paranız, sermayeniz hep erir. Öncelikle bunu söylemek istedim. Emin olun ki Bitcoin eski rakamına tekrar geri gelecek. Diğer coinler hem eski rakamına gelip hem de sonrasında büyük bir altcoin rallisi başlayacaktır. Böyle büyük düşüşlerin büyük çıkışları olmuştur her zaman. O yüzden de hep bunu düşünün. Sert bir yükseliş, büyük bir altcoin rallisi bizi bekliyor. Ama o altcoin rallisine sabredenin ulaşabileceği bir piyasadayız. Ripple'a gelince arkadaşlar, <clears throat> affedersiniz. Ripple'ın daha önceki davalar başladığında, bu dava süreçlerinde bizim bir fiyat öngörümüz vardı. Biz Ripple'ın bir yıl içerisinde BYİNAN ailesi olarak Ripple'ın yıl sonuna kadar beş dolar olacağını öngörmüştük. Böyle bir öngörümüzü paylaşmıştık. Ve biz bu paylaşımı yaptığımızda Ripple altmış sent yetmiş sent aralığında idi. Bugün bir haber yayınlandı. Ripple'ın yöneticisi şöyle bir haber paylaştı. Ee, dava bittikten sonra, bu Haziran'a kadar dava bitmiş olacak, sonuçlanacak. Dava bittikten sonra Ripple şirketini borsalarda halka arz edebiliriz. Biz beş dolar fiyat öngörüsüne tecrübemizi katarak böyle bir öngörüye girmiştik ve beklediğimiz iki önemli hamle vardı. Bu iki önemli hamleden bir tanesi işte Ripple şirketinin Amerika ve diğer borsalarda halka arz edilmesiydi. Bu haberin artık şeyi gelmeye başladı. Sesi gelmeye başladı. Muhtemelen Haziran başı sonu, burasını gününü bilemiyoruz.
Ama böyle bir olay, böyle bir hamle Ripple'ı otomatik olarak çok güzel bir yükseliş başlatıp ilk etapta üç dolar hedefini, üç dolar direncini kıracak. Unutmayın ki Ripple iki bin on yedi yılında üç dolardı. Sonra toparlayamamıştı. Ve bu üç doları kırdığında da beş dolara kadar gidecek. Hatta biz BYİNAN ailesi olarak danışmanlarımızla sıfır doksandan, bir dolardan, bir nokta sıfır beş dolarlardan alımlarımızı da yaptık. Ve alım yaparken de biz ve ben şöyle düşündüm. bir dolarda bir daha Ripple'ı göremeyeceğim. Yani belki iki hafta, belki üç hafta sonra biz Ripple'ı bir daha hayatımız boyunca bir dolarda göremeyebiliriz. O yüzden de böyle bir fiyat bulmuşken ben kaçırmayı uygun bulmadım ve yatırımlarımızı yaptık. Ripple'daki ikinci beklediğim haber, bu haber şu an benim öngörüm. Ripple'ın airdrop ödüllenme ve sıfır on centlerden sıfır altmış sente çıktığı dönemde de dönem arasında şöyle bir haber geçti ama çok fazla şey olmamıştı. E, dikkate alınmamıştı. Yine Ripple şirketinin yöneticilerinden gelen bir açıklama şöyleydi. Ripple severler, Ripple yatırımcıları, Ripple grupları isterse eğer coin yakmaya gidebiliriz diye. Parantez, coin yakmayı kısaca bahsedeceğim. Muhtemelen on kişiden dokuzu biliyordur ama bir kişi de bilmiyor olabilir. Coin yakma kısaca coin adet sayısının azaltılması demek. A coin'inden bir milyon varsa belli bir tarihten sonra piyasada üretilmiş ve üretilecek olan adet sayı bir milyondan sekiz yüz bine düşecek demektir örneklemeyle. Ve Ripple'ın böyle bir çalışması o dönem, yani çalışma derken bir açıklaması çıkmıştı. Muhtemelen üç ay sonrasında, dört ay sonrasında, şimdi değil. Böyle bir hamle gelirse Ripple'dan, Ripple bırakın beş doları, dokuz dolar, on dolar bandına kadar çıkar. Ve işte az önce bir cümle kullanmıştım ya, Ripple'ı bir dolarda bir daha göremeyebiliriz. Bir daha bu, bu fiyat aralığında sıfır doksanda, sıfır doksan beşlerde Ripple'ı bir daha bulamayabiliriz. Bu kısım öngörüm. Ve bunları tabii bu tarz bir coin'e yatırım yaparken bugün yatırım yapıp da yarın niye yüzde bilmem kaç yükseldi diye düşünmemelisiniz. En az iki bin yirmi iki yılının Ocak ayına kadar portföyünüzde tutmalısınız. bir dolar oldu, iki dolar oldu satayım, bir buçuktan geri alayım yapmamalısınız. Çünkü iki tane büyük hamle var.
Hatta bunu bir örnekle bahsedelim. Coinbase açıldığında ne oldu? Çok büyük bir etkisi oldu. Tabii kendi coinlerine ve kendi borsa hacimlerine. O bir borsaydı. Ama Ripple'ın şirketinin borsaya açılması demek, emin olun ki Ripple'a çok fazla etki yapacak demektir. E bir de bunun üstüne bu kısım tamamen öngörü. iki ay sonrasında, üç ay sonrasında coin yakma gerçekleştirdiğini düşünün. Ripple direkt beş doları çok rahatlıkla kıracak. Yeni coin'imize gelince, yeni coin'imizin birazdan buradan geçecek ismi, alta da yazacağım. O K X borsasında. Öncelikle biraz pampa uğramış manipülasyonlu bir coin. Bundan dolayı bu kısmı biraz konuşacağız. Coin'imizin adı Casper Coin'i. Casper Coin'i CoinList'te ilk başta sergilenmeye başlamıştı. Daha şu an borsalarda var ama o dönemde borsalara girmemişti. Ben de, e, ben de CoinList'te sergilenen, borsalara açılmamış coin'leri alma taraftarı değilim. İlla da alacaksam on dolar, yirmi dolarlık gibi alırım. Nedenine gelince, bakın nedeni Casper'da yaşandı. Casper'ın e, bir pampa uğradığı beş bin dolardan çıkıp kimi borsada otuz bin dolara iğne attığı oldu. Ki bu arada şu anki fiyatı sıfır nokta otuz sent. Bu gözünüzü korkutmasın. Tabii gözünüzü korkutmasın ama Casper'a yatıracağınız rakam da alacağınız, sizin alacağınız sermaye tamamen unuttuğunuz iki yüz üç yüz dolarlık. Yani gidip de ev paranızla sakın yatırmayın. Üstüne de basa basa söyle-, söylüyorum. Ve orada CoinList'in bir manipülasyonu, bir pump'ı olmuştu. Bu CoinList tarafından aslında benim için kötü bir şey. Ben böyle bir olaya kötü bakarım. Casper Coin'ini dağıtımını, satışa açılmasını listeleyeceği günün beş altı gün boyunca açmayıp iyice pampa uğratıp yüksekten insanlara şey satıp, Casper satıp öyle açmışlardı ve bu fiyat buradan ondan dolayı yükselmişti. Burada Casper'ın yöneticilerinin, Casper bir şirket coin'i, aynı Ripple gibi bir şirket coin'i, yöneticilerinin bir e, pump'lık durumu yoktu ya da bir balinanın yaptığı bir şey değildi. Ama tabii buradan otuz bin dolardan otuz sente düşmesi ya da beş bin dolardan otuz sente düşmesinin gözünüzü korkutmasındaki kastım şurası. Ben de hatta bugün kendim, birazdan size fotoğrafını da göstereceğim, bin iki yüz dolarlık ben kendime göre bir alım yaptım. Ve buradaki amacım Casper'ı iki dolar, iki buçuk dolar, gidişata göre üç dolara kadar elimde tutmak. Yani otuz sente aldığımı otuz bin dolara satmaya çalışmıyorum. bin dolara satmaya çalışmıyorum. Ama bu coin'in şu an yeteri kadar dip yaptığını ve kademeli kademeli aldım. Biraz aşağıdan aldım, biraz yukarıdan aldım. Ortalamam sıfır otuz sentlerde.
O K X borsasından alınabiliyor ve piyasadaki birkaç borsada daha var. Piyasada <clears throat> toplamında on milyar adet var. Casper'ı almamdaki tercih şundan dolayıydı. Ben genellikle böyle belli rakamlara coin alıp da hold yapacaksam L B A gibi piyasada çok duyulmuş, inmiş çıkmış hiç önemli değil. Ama piyasada çok duyulmuş coinleri tercih ederim. Neden mi? Şundan dolayı. Şu an Casper'ın bir örneğinden bahsedelim. Casper bugün otuz sentte. Ben de alımlarımı yapmıştım. İki hafta geçti, bir anda elli sente geldi veya kırk sente çıktı. Piyasada bu coin, bu coin'i duyduğu, bildiği, takip ettiği için birçok kişi de alıma başlayacak. E bu sefer bir coin'in yukarı çıkmasındaki en büyük etken ne? Alımların, alım tepkisinin gelmesi. E şimdi alım tepkisinin ihtimali fazla olan coin'i tercih ediyorum. E tabii ki otuz sente aldığımı da bin dolara satmaya çalışmayacağım haliyle. Olabilir. Ama kar satışı nerede geleceğini bilemem. bin dolar deyip de yirmi dolarda kar satışı başlarsa böyle bir rakamı kaçırmak istemediğim için. Ve, e, bu tarz coinler, Casper gibi coinler, bakın riskli coinlerdir. otuz sentten on sente de düşebilir. beş sente de düşebilir. Yani bu sizin bin liranızın beş yüz liraya da düşebilir. iki yüz liraya da düşebilir. Ben ama kendi, e, şeyimde, yatırımlarımda hep şunu düşünürüm. bin liramın beş yüz liraya düşmesi beni batırmaz, iflas ettirmez. Yandım bittim olmam. Daha çok çalışır, bir beş yüz daha kazanabilirim. Ama peki bu benim bin liramın yirmi bin lira olması ya da otuz bin lira olması bana nefes aldırır. Kar, yani kar, ödül ve risk. Riskim beş yüz lira, beş yüz dolar, ödülüm beş bin dolar. Ben o zaman bu riski alabilirim. Ve bu riski almayı düşündüm, aldım. Daha bugün aldım. Ve alır almaz da fotoğrafını da göreceksiniz. Sizlerle de paylaştım. Hani ne öncesinden aldım, ne sonrasından aldım. Ne yüksekten aldım, ne aşağıdan aldım. otuz bir, otuz, bir de yirmi dokuz seksenlerde, sıfır yirmi dokuz seksenlerde emir girişi yapmıştım, gelmiş. üç farklı fiyattan aldım. Unuttum. Ya işte bin iki yüz doların beş yüz dolara düşecek. yedi yüz dolar zarar edeceğim. Gerekirse de ben bunu zaten alırken dört ay, beş ay, bakın bu tarz coinlerde trade olmaz. Bu tarz coinlere direkt bir ay sonra kullanacağınız parayla girmeyin arkadaşlar.
Çünkü geçmişte ben bunların tecrübesini hep yaşadım ve tecrübe yaşaya yaşaya buraya geldik. Hani oturup da bir kitap okuyup da bir video izleyip de öğrendim deyip ortaya çıkmadım. Geçmişte I C O'lara çok katıldım. CoinList'te çıkan coinlerin hepsinin mantığı I C O'dur. Daha sergilenmeden, borsalarda satışa açılmaca, açılmadan önceden satmak. Ama orada tabii CoinList'in yapmış olduğu büyük pump, yani büyük manipülasyon, insanlara yüksekten satmak, CoinList'le alakalı bir durum. Bu Casper değil, başka bir coin de olabilirdi. A B C de çıkabilirdi. Hatta bu yüzden diyorum, hani CoinList gibi hemen e, bu tarz yerlere büyük yatırım yapılmamasını tavsiye, yani yapılmamasının mantığı da burası. CoinList tüm global piyasada dünya çapında tanınmış bir borsa. Ama orada global piyasada Almanya'daki herhangi biri emin olun ki Casper'ı üç bin dolardan kesinlikle almıştır. bin dolardan almıştır ve psikolojiye bakın. Ama buradaki hata o alan kişinin. Başka hiç kimsenin değil. Ve bu tür manipülasyonlu coinler ee, küçük rakamlarla girilmeli. iki yüz dolar, üç yüz dolar, bin dolar, artık her kişinin bütçesine göre bu rakam değişir. E, coin'i alabileceğiniz borsa O K X borsasıydı. Alta linkini bıraktım. Hem bu linkten kayıt olduğunuzda arkadaşlar önümüzdeki günlerde bir çekilişimiz olacak. Bu çekilişe de otomatik olarak katılmış olacaksınız. Bu hatta çekilişi burada yine yayında yapacağız ve bunu sizlerle de paylaşacağız. Buradaki amacımız da aramızdaki gönül bağını daha da kuvvetlendirmek sadece. Yoksa ne orada bir gelirimiz var. Üzerine beş yüz bin dolarlık gibi bir yarışma yapılacak. Buradaki amacımız da sizler, sizlerle aramdaki o gönül bağını geliştirmek. Çünkü ben hep şunu düşünürüm. Para bir şekilde kazanılır. Dost bir şekilde kazanılmaz. O yüzden amacımız önce bizim dost kazanmaktır BYİNAN ailesi olarak. Altta mail adresimizi de göreceksiniz arkadaşlar. Bu mail adresimizden danışmanlık hizmetlerimiz için de mail, mail atabilirsiniz. Asistanlarım sizlere bu konuda yeterli bilgiyi verecekler ve bu konuda gerekli sorularınızı da cevaplayacaklardır. Pandemi günlerindeyiz. Yasaklı günler, yasaklı günlerimizin de bitmesine artık az kaldı. Ama yasaklar ister bitsin, ister devam etsin. Önemli olan sağlık. Sizin sağlığınız. Bu yüzden lütfen sağlıcakla kalın, iyi günlerde kalın, iyi akşamlarda kalın.